Kötü haber. Arkadaşlar şu anda size nasıl anlatacağımı da bilmiyorum ya, neyse. Ne oldu diyeceksiniz. Ben kaldığım hostelde rezervasyon yapamadığım için günler dolmuş. O yüzden e, rezervasyon yapamadım. Sıkıntı şu ki kalacak yerim yoktu. Sonrasında bir arkadaşa mesaj attım. Dedim böyle böyle kalacak yerim yok. Sen bana yardımcı olur musun? O da Sevilla'da kalıyor. Dedi ki bende kalabilirsin. Bunu bayağıdır ki konuşuyorduk biz. Yaklaşık on beş yirmi gündür ki bana gelebilirsin falan dedi. Şimdi o yüzden e, onun yanına gideceğim. Şu otobüs terminalindeyim. Onun yanına gideceğim, bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Her seferinde tam iyi bir şey oldu diyorum. Her seferinde kötü bir şey oluyor yani. Buna da şükür be, ne yapalım. Evet, otobüs bekliyoruz ama bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Evet, vardık, Sevilla'dayız. Şu anda arkadaşı bekleyeceğim. Beni alacak, sonrasında bakalım onun evine gideceğim. Orada kalacağız. Bir iki gün orada kalmayı planlıyorum. Sonrasında ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Hemen ilk izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla buranın cadde ve sokakları Cadiz'den biraz daha geniş ve düzenli duruyor. Ee, biliyorsunuz Cadiz ada, ada şehri gibi bir yer. Biraz daha yollar ve sokaklar dar oluyor. Burası güzel bence. Ee, beni aldı. O, evine doğru gidiyoruz. Beni seviyeyi... Ay, cümle kuramadım, o kadar İngilizce konuşuyorum ki. <laughs> Bana Sevilla'yı gezdirecek. Bakalım sonrasında ben de size göstermeye çalışacağım. Görüşürüz. Öğrenci evinde ne yenir? Tabii ki makarna yenir. <laughs> Hemen makarna yaptı bana ya, sağ olsun.
Günaydın arkadaşlar. Ne kadar çok uyumuşum bilmiyorum. <laughs> Saat şu anda da dokuz oldu. Arkadaşım staja gitti. Ben burada tek kaldım. Bir kahvaltı yapalım. Bana dedi ki şuradaki eşyaları kullanabilirsin. Onlarla beraber kahvaltı yap, sonrasında bakarız dedi. Sonrasında bakarız ne yapacağız. Şehri turlattıracaktı işte birkaç yerini. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım.
Evet, afiyet olsun diyelim. Çünkü <laughs> bayağı güzel şeyler hazırladı arkadaşım, sağ olsun. Hemen yiyelim ve dışarı çıkalım. Sonunda çıktık, gidiyoruz. Burada insanlar çok güzel eğlenmesini biliyor ya. Benim o çok hoşuma gitti. <laughs> Burada en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi burada her sokak başında neredeyse bir eğlence yapılıyor olması. İnsanlar eğlenmeyi biliyor ve bunun karşılığında da kendine işte harçlık çıkartacak ya da kendi paralarını kazanmaya çalışıyorlar. Bu bence gayet güzel bir şey. Şu anda dünyanın en büyük dördüncü katedralinin yanındayız. İsmi Sevilla Katedrali diye geçiyor. Gördüğünüz üzere e, devasa bir katedral ve yüz beş metre uzunluğundaymış. Bayağı büyük bir şey. Sizin de görmenizi istedim böyle. Sıradaki durağımız ise Game of Thrones'un çekildiği bir sahnenin burada çekilmiş olması. Sıradaki durağımız San Telmo Palace. Sıradaki durağımız Plaza de España. Burası kocaman bir park gibi de kültür tanışma alanı gibi de bir yer. Çok fazla bina var, çok fazla yeşillik de var. Benim çok hoşuma gitti. İçine doğru gezmeye çalışacağız. Bakalım neler göreceğiz hep birlikte. Şansımıza bugün Plaza España kapalı çıktı. Galiba etkinlik vardı. O yüzden içeri giremedik. Yarın bir daha deneyeceğiz şansımızı. Bakalım ne olacak. O kadar çok çekecek yer vardı ki ben de sıkıldım. Artık çekmiyorum. Önemli gördüğüm yerleri çekeceğim. Şu anda sıkıldık ve e, gün batımına doğru Triana Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Evet, istediğiniz zaman da Böyle manzaraya sahip olabiliyorsunuz Sevilla'da. Bugün biraz böyleydi. Yarın yine bir yerlere gitmeyi planlıyoruz. Plaza Espanya kapalı olduğu için yarın şansımızı bir daha deneyeceğiz. Sonrasında bakalım akşama kadar yeni yerler keşfetmeye çalışacağız yarın akşam. Bugün bu kadardı ya. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın. Günaydın arkadaşlar. Şu anda yeniden gezme turu planladık. Onlara başlayacağız. Ben size yine olabildiği kadar bir şeyler göstermeye çalışacağım. Hadi gezmeye başlayalım. Şimdi geldiğimiz yerin adı Metropol Parasol. Ee, size onu göstereceğim. Bayağı değişik bir yapısı var. Şimdi görün. Bu arada arkadaşlar burada bisiklet çok yaygın. O kadar çok bisiklet kullanıyorlar ki park için koca koca alanlar var. Size göstereyim hemen. Şimdi de gösteriye denk geldik. Manzara eşliğinde bunu ve bir adet de Fanta aldık. Yiyip içeceğiz arkadaşlar beraber. Sıradaki durağımız nehir kenarındaki bir parktı. Şu anda orada gösterdiğim büyük bir binayı geçtik. Onun kenarında böyle nehir kenarında park gibi bir yer vardı. Yani nehirde sıfırım şu anda. Düzenini falan çok güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. İspanya beni şaşırtmaya devam ediyor. Sevilla'da uzay üstüne benzer bir yer bulduk. <laughs> Çok güzel duruyor. Muhtemelen bilim merkezi gibi falan.
Arkadaşlar tekrar eve gittik. Yaklaşık üç dört saat yürüdük. Bazı yerleri keşfettik. Sonrasında dedik yorulduk. Akşama bir daha gezmek için gelelim eve, birkaç saat dinlenelim. Sonrasında bir şeyler yaparız dedik. Şu anda eve gittik. Biraz dinlendik. Tekrar dışarı çıktık. Bu sefer Plaza España'ya gitmek istiyoruz. Dün kapalıydı. Bugün şansımızı bir daha deneyeceğiz. Eğer olursa e, bakalım. Göstermeye çalışacağım. Olmazsa artık şansımız diyeceğim ya, ne diyeyim şu anda. Hadi bakalım, orada görüşmek üzere. Evet, şansımıza gördüğünüz arkamdaki yer şurası. <laughs> Kapatmışlar, konser var galiba. Bugün de olmadı. Bugün de kaybettik. Neyse, en azından Plaza España'ya geldik ve görmedik demeyiz. Şu arkamdaki e, yeri merak ediyorum aslında. Neyse, şans değil ya. Nasip değilmiş artık, bir dahaki sefere.
Evet, şu anda eve geldik. <laughs> Çok fazla yürüdük. Yaklaşık bugün on beş kilometre yürümüşüz. Karnımız acıktı, dedik yemek yiyelim. Hazır pizza aldık. Mikrodalgaya attık. Şu anda onu yiyoruz. Belki yarın giderim. Bugün son günüm olabilir. Ee, Sevilla belki bu kadar olabilir. Ee, Sevilla turu bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Videoyu kapatacağım dedim. Kapatmadım <laughs> arkadaşlar, biliyorum. Ee, arkadaş dedi ki seni bir kez stadyuma götüreyim dedi. Stadyuma geldik. Arkamızda e, Sevilla'nın en büyük stadlarından birisi var. Ee, buraya hemen içine giremiyoruz ama size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Evet, buraya geldik ve Instagram'a atmak için fotoğraf <laughs> çekindik sağ olsun. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar, yani buradan daha önce haber almak için. Çünkü ben bu videoları yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra falan atıyorum. O da biraz geç oluyor. Hani önceden haberdar olmak istiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buradaki durağımız Capitania General diye geçiyor. Burası Plaza España'nın ön tarafında bulunan bir bina, kale gibi bir yer. Gördüğünüz gibi şurada toplar falan var. Şimdi size videoyla baş başa bırakıyorum.
Sonunda <laughs> Plaza España'ya girebiliyorum. Bu üçüncü denememde ve girebiliyoruz. Hadi bakalım. Evet, hazırsanız İspanya'nın sembollerinden birisi olan Plaza España'dayız. Şu anda girişe geldik. Bizi böyle bir bina karşılıyor. Bayağı büyük bir bina. Devam ediyoruz gezmeye. Evet, şu anda geldik buraya. Hemen burada birkaç fotoğraf çekineceğim. Görünüşü böyle çok güzel duruyor. Fotoğraf çekindiğimiz yer insanlar beklediği için çok fazla bekleyemiyoruz biz de. Hemen alelacele fotoğraf çekindik, video çektik falan. Bakalım, gezmeye devam ediyoruz. Ben size olabildiği kadar göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, bu arkamda gördüğünüz minyatürlerin hepsi, her biri bir eyaleti temsil ediyormuş. Şimdi onların hepsini teker teker videosunu çekeceğim, kısa birer saniyelik. Sonra sizlere izletmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şu anda Plaza España'nın içindeyim. Ee, sizlere buranın dışarıdan nasıl gözüktüğünü, terasından, balkondan nasıl gözüktüğünü göstermeye çalışacağım. Evet, manzaramız böyle oluyor genelde.
Plaza Espanya turumuz burada bitiyor arkadaşlar. Sevilla turumuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.